Bilezik'ten herkese merhaba. Bugün size baget yüzüğümüzü tanıtacağız. Ürünümüz on dört ayar olup baget yüzüğümüz tasarım olarak şekilde gördüğümüz gibi farklı bir tasarımdır. Kullanımı çok çok rahat olup parmağımıza taktığımız zaman çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Baget yüzüğümüz farklı tasarım olarak üç bölümden oluşuyor. Ufak taşlardan meydana geliyor. Tasarım olarak da taşın kalitesiyle de on numara görüntüsü sağlıyor. Ve parmağımıza taktığımız zaman da alt tabla kısmında da herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Esnekliğiyle, zarafetiyle, ışıltısıyla büyüleyen bir baget yüzüğümüz. Altın takılarla alakalı sormak istediğiniz her şeyi yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.
Bilezikçi. İnternetteki kuyumcunuz.